Bundan sonra bütün mekanlar senin Mete. Birlikte çıktığımız yolda yalnız devam edeceksin. Ama neye ne zaman ihtiyacın olursa olsun canımla kanımla yanında olacağım, bunu bil.
Başkan, sen bu karardan emin misin?
Eminim, hem de çok eminim. Biz bu alemin çakallarıyla uğraşırken paçamıza köpekler dolanmaya başladı. Biraz da o köpeklerle uğraşmak lazım. Hüsrev.
Buyur dayı.
Solaklının bana bıraktığı emaneti ben de Mete'ye bırakıyorum. Delikanlılığı, cesareti, raconu Demir Leblebi'nin yanında nasıl öğrendiğini bilirsin. Sen de bilmeyenlere bildireceksin.
Sen ne dersen o dayı.
Dayı artık yok. Ben tekrar Ömer Başkanım. Tak onu parmağına Mete. Sen onu da daha fazlasını da hak ediyorsun. Ama senden bir isteğim var. Bu memlekete diş bileyen köpeklere sakın silah satma.
Demir Leblebi'den öğrendiğim raconu, senden öğrendiğim delikanlılığı bir ömür göğsümde madalya diye taşınırım Ömer Başkan. Bu da sana sözüm olsun.
O zaman ben yuvaya dönüyorum. Hadi eyvallah.
Sen kirleneceksin, biz temizleyeceğiz. Vazifemizi böyle yazmış hal ehli belli ki Ömer.